Başarı günlük alışkanlıklarında yatar. Aniden gelip hayatını değiştirmez. Başarılı, adından söz ettiren sporcular, doktorlar, yazarlar, akademisyenler, modacılar diğerlerinden farklı olarak günlerini geçirirler. Günlük alışkanlıklarını hedeflerine göre oluşturmuşlardır. Her gün az ya da çok hedefleri üzerinde çalışırlar. Günlük alışkanlıklarına eklediğin şeyler ya seni yukarılara taşır ya da aşağı çeker. Yoğun ve stresli geçen gününün ardından ya koltukta oturup cips yer, sosyal medyada başkalarının hayatlarına bakıp imrenerek geçirirsin ya da kendini başkalarıyla kıyaslamayı bırakıp yerinden kalkıp eline bir elma alıp yakınlarında bir yerlerde yürümeye başlarsın. Ya televizyonda ya da Netflix'te başkalarının başardığı filmlere ya da komik programlara bakarsın ya da kendin bir şeyler üretmeye veya öğrenmeye çalışırsın. İkisi de sensin. Günlük alışkanlıklar senin rutinin. Hiçbir kötü alışkanlığınla doğmadın. Sonradan öğrendin. Değiştirebilirsin. Hiçbir alışkanlık kalıcı değildir sen istemediğin süresince. Bazı alışkanlıklar kolay edinilir, zor bırakılır. Bazıları ise zor edinilir, kolay kolay bırakılmaz. Günde 5-10 sayfa kitap okumak zor edinilen bir alışkanlıktır. Sosyal medyada kedi videoları izlemek daha kolaydır. Senelerdir izlediğin kedi videolarının sana kattığını şu an kendinde görebiliyor musun? Senelerdir her gün 10 sayfa kitap okusaydın daha bilgili, donanımlı, kendini daha iyi ifade eden veya yazı yazabilen birine dönüşürdün. Bu da seni çevrendekilerden farklı bir yere koyardı. Aynı şekilde düşündüğümüzde bugün ve yarın yaptıkların ileride oluşacak sen için zemin hazırlayacaktır. Doğru şeyler yaparsan daha farklı bir noktada olursun. Her gün yaptığın ufak alışkanlıklarının etkisi er ya da geç hayatına yansır. İçtiğin bir sigaranın ya da yediğin bir elmanın etkisini ileride çok farklı biçimde hissedersin. Bugünden değişime başlamak gerekir. Başarabilirsin. Kendini değiştirebilirsin. Alışkanlıklarını değiştirebilirsin. Onlarla doğmadın.
Kötü alışkanlıklarınla yaşaman ve ölmen gerekmiyor. Hayatta her zaman daha iyi bir yaşam vardır. Bu anda takılı kalmak ve aynı hayatı 20 sene daha yaşamak yerine hayatını daha farklı, daha iyi, daha sağlıklı yaşayabilirsin. Gün içinde yaptığın bir şeyi değiştirerek işe başlayabilirsin. Bu değişim 1 veya 2 dakikalık bir şey de olabilir. Bugünden başla. Farka ve sana hissettirdiği olumlu hislere ve kendine güvene inanamayacaksın.